iki yüz bin Yahudi insan Türkiye'ye getirilip Türkiye'de isim soy isim değiştirilerek devlet kurumlarına yerleştirildi. Bir diğeri de yirmi bin. Özellikle iki yüz tane özel Yahudi filozof felsefe Atatürk'ün özel himayesine verildi. Atatürk'ün özel yardımcıları, kalemci hepsi onlardandı. Ben size birkaç tanesini sayayım bakın. Özellikle daha önce anlattım. Munis Kohan yani Munis Tekin Alp. Özellikle Ziya Gökalp'ın hocası, hatta o söylediği söz bin dokuz yüz otuz beş yılında su söz, on iki yıl geçti bu sürede Türk kendine yeni bir ruh, yeni bir yeni bir Allah, yeni bir tarih yazdı diyecek ve Türklüğün babasını yazan Ziya Gökalp'ın filozof hocası olan bu kişi diyecek ki hatta artık Allah, Tanrı diye bir şey yok. Diyebilirim ki diyebilirim ki Tanrı'yı da tahttan indirdik diyecek. İlk sözü söyleyecek kişi odur. O olacak. İşte Ziya Gökalp gibi o ekip, onların ekibi gelecek. Bakın şuraya bakın. Ne mutlu Türk'üm diye yazı yazan Türklerin dili değiştiren, az önce dedim ya bin dokuz yüz otuz iki yılında dili değiştirenler kim? Diyor Şemsettin Efendi, Atatürk'ün özel hocası Sebetaj Haham diyor. Nedir bu? Hahamların başında din görevlisi bir adam. Abdullah Dil Açar. Adam soyadını da Dil Açar yapmış. Arap Agop Mortagon. Dil Dil Kurumu Başkanı. Agop Mortagon Dil Dil Kurumu Başkanı bu adam. Ve Sabiha Gökçen, Hatun Sebil Cihan. Dedim ya Dersim'i bombalayan, bombalayan, işte Sican Deresi'ni bombalayan Atatürk'ün manevi kızı Verhan Çerçiyan, Atatürk'ün imzasının tasarımcısı. Bak bunlar gibi binlerce ismini sayabileceğim, burada hepsini yazdım. Özellikle Reşit, Doktor Reşit Galip on sekiz yıl Rodos'ta onların görevini görüyor. Gelelim tekrardan konumuza. Evet, Diyanet İşleri Başkanı ilk yapmış olduğu yayınlamada, bildiride ilk bildirisi ne olacak ya? Sen Diyanet İşleri Başkanısın, ilk bildirin ne olacak? Ezan Türkçe okunacak. Türkçe kamet getirecek, Türkçe sala verilecek. Sarık, cübbe, şalvar giymek artık camilerde yasak olacak. Özellikle Türk medeni kanuna göre, yani Türklüğe yakışır şekilde ibadethaneler açılacak. Cami gibi yerler Arap kültürüdür denilecek. Duyun bunu. Yani bunu her millet bilmesi lazım. Cami gibi ibareler Arap kültürüdür. Türk kültürüne ibadet yerleri Türk'ün geneli olarak yapılacak diye yazılar verilecek. Camiler eşek ahırına, at ahırına, çöplüğe dönüştürülecek. Bu adamın imzasıyla. Ve tekrardan Diyor ki Fatih Camisi'nin hafız imamı Rıfat Bey Kadir Gecesi'nde ilk çıkacak, ezanı Türkçe okuyacak. Fatih Camisi'nde kalkacak, ezanı Türkçe okuyacak. Ezan Türkçe okumadan önce kendisine ezan nasıl Türkçe okunur diye Atatürk'ün yanına gidip gelecekler. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah büyüktür, Allah büyüktür. Bunun anlamını bulamamışlar. Atatürk'ün yanına gidince Allah uludur, Allah yani Tanrı uludur, Tanrı uludur sözü değiştirecek, geri gelecek. Ama hayya alel felaha gelecekler, bir türlü çaresini bulamayacaklar. Hayya alel felah, haydi kurtuluşa, haydi kurtuluşa. Kurtuluş İstanbul'da, İstanbul'da bir takım romanların ve içki ve gazinoların olduğu mahalle olduğundan dolayı haydi kurtuluşa, haydi kurtuluşa söylersek işin içinden çıkamayız diye işin içinden çıkamamışlar. Bulam- onun karşılığını sözü bulamamışlar. Yine gitmişler Mustafa Kemal'in yanına. Mustafa Kemal demiş ki haydi felaha diye orayı felah felah olarak kalmış. Türkçe'de anlamını bulamamışlar. Geri gelmişler. İşte bununla beraber Ayasofya o ilanla beraber hemen kapanacak. İbadet yerleri, camiler bütünüyle kapanacak ve Türk'ün gelenine uygun olarak küçük yerler yapılacak cami olarak. Allah büyüktür işte dedim ya, o söz o kadar tesir edecek ki insanlar sokağa çıkacak. on sekiz yıl bin dokuz yüz elli yılına kadar kimse ezan-ı Muhammed'i Arapça okuyamayacak. Öyle ki düşünün, evet Mehmet Akif Ersoy'u anacak gençler, onun anma gününde otuz kırk genç Mehmet Akif Ersoy'u anma gününde ezan-ı Muhammed'i okuyacaklar. otuz kırk genç ihbar üzerine yakalanacak. Her birine ya ömür boyu ya sürgün ya ya da kendilerine uzun süreli hapis cezası verilecek. Ve binlerce karakol ve emniyet raporları var. Size sadece birkaç tanesini anlatayım. İzmir Karşıyaka'da çıkıp minareden ezan okudu diye hemen rapor tutulacak, cezaevine atılacak. altı ay cezaevinde kalan bu imam geri gelecek, tekrar okuyacak. Bunu sefer bir yıl atacaklar. Tekrar gelecek, bu sefer bu imam gidecek, geri gelmeyecek. Konya'da, Meram'ında emniyet raporunda geçen şu ifade geçiyor. yedi altı yaşlarında çocuklara iltica yapılıyor, çağdaşsızlık altı altında Kur'an dersi veriliyor diye. İşte Hacı Abbas, Musa oğlu Hacı Abbas gibi yakalandı, tutuklandı ve kendisine şu kadar ceza verildi. Ve bunun gibi binlerce davalar ile binlerce hocalar, binlerce tekkeler kapatılacak ve insanlar yıllarca ya sürgüne Ya da kendilerine idam cezası verilecek. Yani bu tarihin büyük bir ayıbıdır. Ta ki bin dokuz yüz elli yılında Adnan Menderes hükümeti ile ilk yapmış olduğu kanun e, ezanı Türkçeden Arapçaya çevirdiği için bin dokuz yüz elli yılında bu kendisi hükümeti kurduğu, kurduğu halde diyor ki bin dokuz yüz altmış ihtilali altı yıl boyunca peşine takılan askeri iltica yapıyor diye askeri darbe heyeti Cemal Gürses ve ekibi özellikle altı yıl peşinde gezecekler, bir şey bulamayacaklar, ezanı Türkçe ve iltica yapıyor diye darbe yapacaklar. Yani yapmış oldukları bu. Ve idama götürülecek. Bu Adnan Menderes dediğimiz şahıs annemizi Avrupa'dan getirecek Türkiye'ye. Bakın Türkiye'ye getirecek, gidecek diyecek ki Celal Bayar'a, ey Celal Bayar, Cumhurbaşkanı kapısını çalacak, cebinde istifa mektubu var. Biliyor Celal Bayar kabul etmeyecek. Ey Celal Bayar diyecek. Ben annelerimizi şu halde gördüm. Onların acil Türkiye'ye gelmesi lazım. Bu kanunu çıkarmamız lazım. Sen ne yapıyorsun? Bizi hemen iltica ederler, yakalarlar, öldürürler. Osmanlı hanedanlığını getiremeyiz. O hemen istifa mektubunu masaya bırakacak. Celal Bayar sen beni de kendinde yakacaksın diyecek. Masoncular bizi yok edecek diyecek. Ve Celal Bayar az önce dedim ya, kendisi masoncu olmasına rağmen, Osmanlı ile uğraşmasına rağmen cezaevine atacak, anısını da yazacak onları. Adnan Menderes hükümeti Adnan Menderes gidecek masaya, istifa mektubu koyacak. İstifa mektubunu gören Celal Bayar yapma Adnan diyecek. O zaman bir çare bulacak. Çaresi de nedir? Bayanlar gelsin diye. otuz yıl aradan sonra bayanlar Türkiye'ye gelebilecek. Ondan sonra aradan yirmi yıl sonra da erkeklere gelme izni verecek. Ama erkekler de iki binli yıllara kadar sürekli karakollara imza atma veya peşlerine havliye takılma şartıyla getirilecek. Şefika annemiz Ayşe Sultan diyor ki padişah şeye geldi, Adnan Menderes'e mektup yazıyor. Oğul oğul ben devleti aliyenin yegane emanetiyim. iki yüz lira yıllık verilen harç benim mutfak giderim bile değil. Kiramı ödeyemez hale geldim. Bana devleti aliyenin emaneti olarak şu annenizi zor durumda bırakıp insanlar gözünde sizi ve devleti düşürmesin diye mektup yazacak. Adnan Menderes oturup ağlayacak annemizin bu yazısına. Adnan Menderes devletten kendisinin raci artırılmasını isteyecek. Küçük artırıldıkları için kendi ev kirasını sağ olduğu sürece iaşelerini kendisi karşılayacak. bin dokuz yüz altmış darbesiyle yakalandığını ve idam edildiğini duyan Şefika annemiz Ayşe Sultan, eğer o yakalandıysa yaşamak istemiyorum. bin dokuz yüz altmış yılında Ayşe Sultan vefat edecek. Onun idamının arkasında, yani İmralı'da idam edilmesiyle beraber Şefika Sultan arefesinde üç ay, iki ay gibi sürede o da ya Rabbi eğer Adnan bu dünyada yoksa ben niye yaşıyorum diyecek. O da rahmet-i ilahiye kavuşacak.
Adnan Menderes gibi, Fatih Zorlu gibi, Fatih Nafi Zorlu gibi, işte Hasan Polatkan gibi insanlar, üç devletin reisi sanki bir düşmanın evladı gibi itile kakıla Yassıada'da mahkemeye sokulacak. Bu mahkemelerde kendi kalemini kıracak hakimler diyor ki zaten onun onun idam fermanı yazanlar önceden kırmışlardı. Diyor ki mahkemeye çıkmadan önce biz bunlara ne şartlarda idam vereceğiz? Emir geldi Masuncular. Onları sağ bırakırsanız bu ihtilalimiz sorunu bizim üzerimize atar diyecek ve onlar o şekilde öldürüle, idam edilecekler. Yani Adnan Menderes idama gidecek. Üç kez idam verildiği için idam edilecek, indirecekler, tekrar idam, tekrar idam. Tarihini bilmeyen adamın geleceği olmaz. Bu bilgileri bilmek zorundayız. Yani bazıları diyor ki ya ben gelip bu sohbeti dinlemiyorum. Ben siyasete giriyorsunuz. Eğer bu siyasetse kardeşim, siz ya bizi anlamadınız ya ben sizi anlamadım. Koskocaman dört mezhep müftüsü Ali Haydar Efendi, Mahmud Efendi diyorlar ki Adnan Menderes'in durumu nasıldır? Onun sadece bir imzası, ezanı kaldırması yeryüzündeki bütün evliyalardan üstündür. Abdülhamid Han gitsin, biz kurtulacağız, işte çağdaş medeniyetler seviyesine geleceğiz diyenler önümüzdeki haftaya sakladım.